Nen var Kazım Bey biraderim be nedir bu hali? Kaç gündür kızı gördüğüm yok Gaddar Fuat. Hani Ahmet Usta isteyecekti kızı, ne oldu? E, i̇steyecek ama daha zamanı değilmiş. Şükran. Şimdi şimdi ne yapıyor dur? <laughs> <laughs> İyi <laughs> Ben de iyi oldu ama biraz rahatladık. İlk evde kimse yok. Bu kızlar da kudurdu derlerdi. <laughs> Kız. Hı. Biz sosyetik olamaz mıyız acaba? Nasıl olacak Doğru. Bir kere zengin olmak lazım. Evet. Şükran, beni seni hiç kimse öptü mü? Yo, ya seni? Aramızda kalacak ama kimseye söylemek yok, söz mü? Söz, anlatsana! Hadi! Biri beni öptü! Ay. Kim? Kim, anlatsana! Hmm. Hadi anlat şekerim, anlat be! Önümü öp, kimseye söylemeyeceğim! Vallahi söylemeyeceğim, kim? Refik amca! Bugün evde annem yoktu! Anne yok mu? Yok, yok! Buyurun! Emine! Efendim! Annen nereye gitti? Bilmem, biraz önce çıktı. Emine! Efendim! Sen kaç yaşındasın? 17 mebaatsın! Sen ne güzel kız oldun böyle! E, yapma Refika amca! Korkma yavrum, korkma. Yapma, Yapma. Refik amca şey... Sen eski bir sapın kuku. Yapma! Eee <laughs> sonra? O kadar, zaten biraz sonra da annem geldi. Ay, hepsi o kadarcık mı? <laughs> Desene kendine bir tane bulmuşsun. <laughs> Ama bu yaşlı bir adam, sonra evli. Hmm, evli mi? Annene söyledin mi o adamı bir daha eve almasın? Kız çıldırdın mı? Anneme böyle şeyler söylenir mi? Kıyameti koparır vallahi! Sonunda da ben suçlu çıkarım! Ah, ah. <laughs> Beni hiç kimse öpmedi, hiç de öpüşmesini bilmem! Ama canım ondan kolay ne var, filmlerde görmüyor musun? Oğlan kızın alt dudağını alıyor, kızı oğlanın üst dudağını başlıyorlar öpüşmeye! Ah! Onlar ne güzel öpüşüyorlar! Bu beni öpen adam dudaklarımı yutacaktı neredeyse! <laughs> Öpüşmesini bilmiyor herhalde! Bilmiyor ya! Gel bak, biz öpüşelim! Hem nasıl yapılır, öğrenmiş oluruz! <laughs> olur mu kız? <laughs> neden olmasın? Korkma, kız kıza bir şey olmaz, deneme <laughs> yapacağız sadece! <laughs> Hadi deneyelim! Ama gülmesene şekerim! <laughs> Aha, ee, ne yapalım sen de gülme. Bak şimdi dinle beni. Bak kollarını boynuna. Ee, bak, olur mu? Olmaz. Önce ciketini çıkar. <laughs> bak şimdi önce ben erkek olacağım. Sen kollarını boynuma dola. <laughs> ben de gülme <dinle> be. <laughs> Dediklerimi yap. tamam mı? Bak şimdi. <gülüyor> <gülüyor> Bir şey hissettin mi? Hı? Bir tuhaf oldum! <laughs> ben de! <laughs> Bir de erkek yol senin güzel olur, değil mi? <laughs> Eyvah, annem geldi galiba!